Merhaba, size aort stenozunu, aort darlığını anlatacağım. Kalbimizin başlıca görevi vücudumuza kan pompalamaktır. Kalbimizde 4 kapak bulunur. Kapaklar 2 ya da 3 yaprakçıktan oluşur. Kapak yaprakçıkları evdeki kapı gibi açılıp kapanarak kalbimizdeki kan akışını kontrol ederler. Aort stenozu, aort darlığı genellikle kapak seviyesindedir. Ancak darlık bazen kapağın üstünde veya altında da olabilir. Aort darlığının en yaygın görülen tipi aortik valv stenozu olarak adlandırılan kapağın kendinden olan darlıklarıdır. Normal aort kapağı 3 adet ince ve esnek yaprakçık içerir. Sol ventrikül kanı aorta gönderdiğinde normal aort kapağı yaprakçıkları kolayca birbirinden ayrılır ve kalpten çıkan kan akımına engel teşkil etmez. Kapak darlığı genellikle biküspit kapak anomalisiyle birliktedir. Biküspit kapak anomalisi kapakta 3 yerine 2 yaprakçık olmasıdır. Bu anomalide kapak kalınlaşmış ve esnekliği azalmıştır. Kapak yaprakçıkları değişik derecelerde birbirleriyle birleşik ve yapışıktır. Aort kapağı rahat bir şekilde açılamaz ve sol ventrikül aortaya kan pompalayabilmek için daha fazla çaba sarf etmek zorunda kalır. Kalbin iş yükü artar ve sol ventrikülün karıncığın duvarı kalınlaşır. Kalp kası kalınlaşır, hipertrofi meydana gelir. Hipertrofi zaman içinde gelişen bir süreçtir. Hipertrofinin kendisi genellikle sorun yaratmaz. Ancak hipertrofi hastada ciddi aort darlığı olduğunun bir işaretidir. Bazı hastalarda ise kapak darlığı yanı sıra yetersizlik de vardır. Aort darlığı olan çocuklar genellikle belirti vermez. İlk olarak üfürüm fark edilir. Ciddi aort darlığı durumunda ise belirtiler erken başlar, yeni doğan döneminde fark edilir. Ancak darlığın ciddi olması durumunda anne karnındaki bebekte bile kalp yetersizliği gelişir. Büyük çocuklarda egzersiz sırasında göğüs ağrısı, baş dönmesi ve bayılma önemli belirtilerdir. Ciddi aort darlığında egzersiz sırasında ani ölüm riski vardır. Aort darlığı genellikle üfürüm duyulmasıyla fark edilir. Aort darlığında duyulan üfürüm, kanın daralmış kapaktan geçerken oluşturduğu gürültülü bir sestir. EKG hafif ve orta şiddetteki darlıklarda normaldir. Ciddi aort darlığında ise EKG sol ventrikül kalınlaşmasını ve yüklenmesini gösterir. Ekokardiyografi aort darlığında tanı koydurucudur. Ekokardiyografi, kısa adıyla eko, aort darlığının saptanması ve ölçülmesi için kullanılan en önemli testtir. Eko ile biz darlığın kapak seviyesinde olduğunu kesin bir şekilde belgeleriz. Ekokardiyografi aort darlığı ile birlikte olabilen sol kalp yetersizliği, aort koarktasyonu, ventriküler septal defekt ve mitral kapak darlığı gibi diğer problemlerin dışlanmasında da önemli rol oynar. Darlığın derecesini de ölçebiliriz. Efor testi çocuklarda gerçek hayat koşullarında aort darlığının kalp fonksiyonları üzerine etkisine ilişkin bilgiler verir. Ciddi derecede aort darlığı bulunan hastalarda efor sırasında anormal EKG değişiklikleri görülebilir. Efor testindeki bulguları dikkate alarak tedavinin gerekli olup olmadığına karar veririz. Hafif aort darlığı tedavi edilmez ama aort darlığı ilerleyebilir. Çocuk yaşlarda hafif başlayan aort darlığı erişkin yaşlarda tedaviye ihtiyaç duyabilir. Ciddi aort darlığı olan hastalara kateterle balon tedavisi ya da ameliyat yapılır. Darlık balonla tedavi edilir. Balon tedavisinde pulmoner darlık kateterle giderilir. Açık kalp ameliyatına gerek kalmaz. Aort balon valvüloplasti, bir balonun aort damarından kapağa ilerletilerek şişirildiği, vücuda az hasar veren yani minimal invazif bir tedavi yöntemidir. Balonun genişlemesi kapağı açılmaya zorlar. Balonun yapılamadığı özel durumlarda ise aort darlığı ameliyatla giderilir. Cerrahi tedavi yani valvotomi açık kalp ameliyatıdır ve kapakçıkların yapışıklıkları açılır. Darlık giderilir. Bazı hastalarda ise kapak değiştirilmesi gerekir. Mekanik kapak takılan hastalar ise ömür boyu kan sulandırıcı kullanırlar. Yapılan hiçbir tedavi kapağı normal yapıya kavuşturmaz. Ama darlığı gerileterek yaşamsal tehlikeyi ortadan kaldırır. Kapaktaki yapısal bozukluk nedeniyle balon tedavisi uygulanan bazı hastalarda darlık nüksedebilir. Bu nedenle aort darlığı olan tüm hastalar yaşam boyunca kardiyoloji takibinde kalmalıdır.